Merhaba, bu video daha önce çektiğim diktatörlük konulu iki videonun bir devamı şeklinde olacak. Ve böylelikle bu seriyi 3 videoya tamamlayıp bir diktatörlük üçlemesi yapmış olacağım bir mini seri şeklinde. Öncelikle daha önceki iki videodan kısaca bahsedeyim. Oradaki tezlerimi hatırlatarak başlıyorum. O videoların bağlantılarını da buraya ya da sona koyarım. Bugün Türkiye'deki rejimin karakterini açıklamak için Carl Schmitt'in diktatörlük kavramını kullandığım bir video çekmiştim. Ve bugün başlayan bu yeni çözüm süreci gibi tartışmaların da diğer pek çok siyasi hamle gibi Türkiye'deki bir diktatörlüğe benzer bir otoriter rejimin inşasına katkıda bulunduğunu ve bunun aslında bir savaş rejimi olduğunu, bütün bu diktatörlük rejiminin, bu diktatöryel yeni düzenin altında dünyada Türk devletinin yürüttüğü savaş politikalarının uygulanılabilirliğini arttırmak için aslında kurulduğunu, yani aktörlerin kendi çıkarlarının ya da güç istençlerinin dışında böyle bir rasyonelitesinin olduğunu. Yani Türk devleti çöken bir dünya sistemi var ve Türk devleti bu yeni kurulacak dünyada yerini almak için hamleler yapıyor. Büyük güçlerle belli mücadelelere girişiyor. Bunun için de içeride siyaseti öldürmesi lazım. Çünkü parlamenter siyaset ulusu, milleti bölüyor ve dış müdahalelere açık hale getiriyor. Sizi dışarıda yapacağınız diğer devletlerle olan mücadelelerinizi de zayıflatıyor. Bu yüzden diktatörlük aslında ulusal birlik anlamına geliyor. Yani bir diktatör devlet, yani monolitik bir devlet, bütün güçlerin tek elde toplandığı bir devlet modeli aslında bir savaş devlettir, bir savaş hükümeti anlamına gelir. Bu devlet dışarıda savaşıyor demektir. Bu yüzden de içeride birliği sağlayacaktır. Yani yurtta savaş için, cihanda savaş için yurtta birlik, yurtta barış. Bugün söylenen bu barışın da, barış retoriğinin de arkasında geçmişteki gibi liberal bir zihniyet değil, tam tersi böyle daha faşizan, daha savaşçı, daha militarist bir zihniyet olduğunu anlatmıştım. İşte bunu da Carl Schmitt'in diktatörlük kavramı üzerinden açıklamaya gayret etmiştim. Bunun üzerine de bazı eleştiriler gelmişti. İşte Mustafa Kemal ve tek parti döneminde bir diktatörlük. Burada hani sanki bir diktatörlük övüyormuş gibi olduğumu söyleyenler olmuştu. Bunun üzerine de iki diktatörlük modelini ayırdığım bir ikinci video yapmıştım. Onun da başlığı halkın diktatörü ve halka karşı diktatördü. Halkın diktatörü olarak Enver Paşa'nın döneminde, Enver Paşa'nın yönetimde olduğu, Osmanlı'ya Enverland denildiği dönemdeki diktatörlüğü göstermiştim. Özellikle Babıali baskınından sonra devlet içinde hem itilafçıların hem de İttihat Terakki içerisinde daha liberal kanatların tasfiyesiyle devlette bir homojenleşme meydana getirilmişti. Ve aslında devletin bir varlık mücadelesine, bir varlık hayat memat savaşına girmesi için bir hazırlıktı bu. Yani Balkan faciası hep söylenildiği gibi devletin ve toplumun kendi içinde bölünmesinden kaynaklanmıştı. Ve ordu, asker birbirine düşmüştü. Babıali baskını buna karşı bir tepkiydi ve devlette bir homojenleşme meydana getirdiler. Yani belli tasfiyeler yaptılar ve devleti savaşa hazırladılar. Devleti saflaştırdılar. Bu bir savaşa hazırlıktı. Böylelikle de o 1908 devriminden sonraki meşrutiyet döneminin çoğulluğunu, çoğulculuğunu ortadan kaldırıp monolitik bir devlet, bir diktatörlük kurdu İttihat Terakki 1913'te. Ve bu sayede Dünya Savaşı'nda, yani Balkan Savaşları'nda bir nevi rezil rüsva olmuş Osmanlı İmparatorluğu Dünya Savaşı'nda hiç kimsenin beklemediği bir performans, bir direnç, bir savaşma kapasitesi, gücü, istidadı göstererek tarihin gidişatını değiştirdi aslında. Burada dış düşmanla, kafirle, sömürgecilerle, emperyalistlerle mücadele etmek için Enver Paşa'nın etrafında örgütlenen ve bütün dünyaya cihat ilan eden, Cihad-ı Ekber, büyük cihat ilan eden ve bu cihat ilan ederken, savaş ilan ederken halkın değerlerine, halkla savaşmayan, halkın değerlerine savaş açmayan, Tanzimat'tan beri devam eden bu kültüralist batıcı politikaları bırakıp Allah için, vatan için, din için, Allah, namus, vatan, ittihat, ittihadı İslam için bütün Müslümanları, bütün Osmanlıları ve o dünyadaki de Müslümanları arkasına alan, onları da cihada çağıran, halkın değerlerine yaslanan ve halk için savaşan, halka bu savaşta önderlik eden bir diktatörlük modeli olarak Enver Paşa'nın İttihatçı diktatörlüğünü anlatmıştım. Bunun karşıtı tezatı olarak da halka karşı diktatör. Burada da Kemalist diktatör. Yani dünya ile barış yapmak için biz İttihadı İslam iddiamızdan vazgeçiyoruz. İmparatorluk iddiamızdan vazgeçiyoruz. Ulus devlete razı oluyoruz.
Ve Batı'yla da barışıyoruz demek için halktaki o savaşma istidadını ortadan kaldırmak için tekrar tanzimatçı, kültüralist, daha radikal reformlar yapan, burada da Batı'nın desteğini alıp kendi halkına karşı bir kültür kamp veren bir Kemalist diktatörlük modeli vardı. Yani birinde cihanda harp, yurtta sulh, diğerinde cihanda sulh, yurtta harp modeli. Enver Paşa'da dış düşman konsepti, diğerinde Kemalizm'de iç düşman konsepti etrafında iki farklı diktatörlük modelinden bahsetmiştim. Bu videoları çektikten birkaç hafta sonra işte bir yine bu çözüm sürecinin paralelinde bir Hüdapar çalıştayı oldu. Buna karşı Cumhurbaşkanı danışmanlarından Mehmet Uçum'un sert bir karşı çıkışı oldu ve bunun üzerine de bir tartışma başladı. Mehmet Uçum bir anda popüler bir hale geldi. Tabii kamuoyunun çoğunluğu Mehmet Uçum ismini tanımıyor. O yüzden de bu diktatörlük serisine Mehmet Uçum'un nasıl bir katkı yapacağını tahmin edemeyebilirsiniz. Ama ben Mehmet Uçum'u çok uzun yıllardan beri tanıyorum. Takip ediyorum, fikirlerini biliyorum. Mehmet Uçum aslında bu ülkede hani Carl Schmitt'çi, Schmittçi diyebileceğiniz sayılı insandan biri. Yani Carl Schmitt'in teorisini anlamış ve bunu Türkiye'ye uygulamaya çalışan, 15 Temmuz'dan sonra oluşan rejimin de fikir babalarından biri ve böyle olmayı da sürdürecek diye tahmin ediyorum uzun bir süre daha. Ben aslında bu videoyu Mehmet Uçum üzerine kurmayı düşünüyorum. O da şöyle, daha önce de hatırladığınız gibi ben hep şunu anlatıyordum. Evet, biz Türkiye'nin dışarıda, dış politikadaki yayılmacı politikalarını ittihatçı ya da yeni ittihatçılık olarak tanımlıyoruz. Ben de böyle tanımlıyorum. Bunda bir beis yok. Ama İttihatçıların dönemiyle bugün 100 yıl geçti aradan. 100 yıllık bir serüven var. Arada bir Kemalizmin neden olduğu kopuş var. Kemalizmden sonra sağ iktidarların kalkınmacı politikalarıyla şehirleşmiş. Ardından 80 sonrasında Özal ve AK Parti dönemindeki liberal politikalarla iyice sekülerleşmiş bir toplum ve devlet var. İttihatçıların, Enver Paşa'nın yönettiği Osmanlı İslam devletiydi. Şeriatla yönetiliyordu. Kanunları büyük ölçüde şeriat tarafından belirlenmişti. Şeriatın yasalarıyla hala hükmediliyordu. Toplum çok dindardı. Devletten bile daha dindardı. Köylü toplumuydu. Yani halk Müslümandı, devlet İslam devletiydi. Hilafet vardı, şeriat vardı. Bugün ne devlet İslam devleti ne de halk dindar Müslüman diyebileceğin, yani belki itikatta elhamdülillah Müslümandır ama yaşayış itibariyle Müslümanca yaşayan bir halk değil. Son derece sekülerleşti ve sekülerleşmeye de devam ediyor. Bunu niye anlatıyorum? Bunu şu yüzden anlatıyorum. Mehmet Uçum gerçekten Carl Schmittçi bir adam ve bu Carl Schmittçi diktatörlüğün arkasındaki teorisyen. Ama diyeceksiniz ki şimdi siz sen Schmittçilikten Enverciliğe gidiyorsun, İttihatçılığa gidiyorsun. Bu adam Atatürkçü, Kemalist, nasıl olacak? Ben daha önce de defalarca söylediğim gibi arkadaşlar, siz toplumu dindarlaştırmak için ve devleti İslamileştirmek için bir şey yapmazsanız, yani sekülerleşmeyle savaşmazsanız, dünyada panislamist, İttihat-ı İslamcı politikalar izleseniz bile bu tam anlamıyla İttihatçılık olmayacaktır. Çünkü İttihatçıların döneminde halk Müslümandı, devlet de İslam devletiydi. Bir kere daha tekrar ediyorum. Ama bugün devlet laik, halk da seküler. Yani biz 100 yıllık bir serüven geçirdik. Yani bu olmamış gibi yapamayız. Kaldığımız yerden devam edemeyiz. Daha önce söylemiştim. Ve siz AK Parti döneminde sekülerleşmeye karşı hiçbir şey yapmadığınız gibi sekülerleşmeyi de destekleyen politikalar izlediniz. Bugün AK Parti iktidara devraldığından çok daha seküler bir toplum var. Şimdi bunları şu yüzden anlatıyorum. Mehmet Uçum şunu söylüyor. Bu ülkede yaşıyorsanız Atatürk'le bir sorununuzun olmaması lazım. Ve gerçekten de bu ülkede yani bir grup çok sayıları az, belki %5, %6'yı geçmeyecek İslamcının ya da Kürt milliyetçisinin ve sayıları çok daha az, binlerle belki ifade edilecek liberallerin, solcuların dışında ortalama bir Türk insanının Atatürk'le hiçbir sorunu yok. Bunu Doğa Ey Güneş Erit Taştan Adamı başlığını taşıyan videoda da anlattığım gibi bu çok normal bir şey. Ben bundan mutluyum demiyorum. Yani beni az çok tanıyorsunuz. Ama durum bu. Ve bunda bir gariplik de yok. Yani halkın Atatürk'ü sevmesinin ya da Atatürk'ü sevenlerin oranının artmasının da milliyetçilikle bir alakası yok. Sekülerleşmeyle bir alakası. Sekülerleşme devam ettikçe Atatürk'e olan sevgi de artacak. Cumhuriyet değerleri diye tabir eden değerleri sahiplenenlerin sayısı artacak. AK Parti elitlerinin çoğunun da ben açıkçası bu değerlerle bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden İslamcılığın iki meselesi, İttihat-ı İslam ve şeriat dediğimde bunu kastetmiştim. Evet, AK Parti dış politikada İttihatçı politikalar izliyor. Ama İttihatçıların döneminde gibi değiliz. Yani bugünün meselesi sömürgecilik değil. Sömürge düzeni yok. İttihatçıların döneminde sömürgeciler vardı ve sömürgecilere karşı cihat ilan edildi. Amerikan düzeninde zaten doğrudan bir sömürge yönetimi yok. Evet, Müslüman devletler arasında dayanışmanın artması, askeri birliklerin kurması iyidir. Hala başta Filistin olmak üzere zulüm altında olan birçok işgal edilmiş Müslüman beldesi var.
Fakat Amerikan düzeninin en büyük gücü ve Müslümanlar için en büyük tehlikesi seni dönüştürmesi. Farkı bu. Seni kendisine benzetiyor. İşte buna da sekülerleşme diyoruz. Bununla mücadele edilmesi lazım. Bununla mücadele edilmediği durumda bugünün Schmittçiliğinin üreteceği kişi Mehmet Uçum'dur. Biz Carl Schmitt'in diktatörlük tanımını nasıl anlatmıştık? Halkın değerleri, yani halkın vasatı, halkın nomosu, kültürü etrafında örgütlenmiş bir diktatörlük. Bugün ortalama bir Türkiye'linin dinle ilişkisi bir ülkücünün ilişkisi kadar. Yani çok folklorik kimlik düzeyinde. Mehmet Uçum da bunu söylüyor. Yani biz evet Müslümanız. Türkiye Müslüman bir ülke. Müslümanların İslam aleminin liderliğini savunuyor. Tamam. Ama aynı zamanda da laik bir ülke. Yani tutup siz niye Kemalist devrimlerle uğraşıp duruyorsunuz? Doğru, AK Parti Kemalist devrimlere karşı bir şey yapıyor mu? Atıyorum yazımızı geri almaya çalışıyor mu? Medeni kanunu değiştirip şeriatın yasalarını geri getirmeye çalışıyor mu? Hayır, hiçbirini yapmıyor. Yani aslında Kemalist devrimlerle AK Parti mücadele etmiyor. Sen niye o zaman retorikte hala Cumhuriyet devrimleriyle uğraşıyorsun diyor. Yani Cumhuriyet devrimleri halk tarafından içselleştirilmiş diyor. Adam haklı. Yani benim hep anlatmaya çalıştığım şey bu. Bugün sizin Libya'ya, Karabağ, Suriye'ye yaptığınız müdahaleler çok güzel. Bunu en çok savunan kişi zaten benim. Hani beni tanıyorsunuz. Ama bugünün esas meselesi İttihatçıların dönemindeki gibi siyasi değil, kültürel. Orada siyasi mesele, siyasi tehdit, kültürel tehdidin daha önündeydi. Bir sekülerleşme bu boyutta değildi. Batı'da bile bu boyutta değildi. Yani 40 yıl önceye gittiğinizde Batı ülkelerinde de LGBT yasaktır. Kadın erkek 60-70 yıl önceye gitsen sokakta gezemez. Dediğim gibi 19. yüzyılda İttihatçıların dönemine gitsen Londra'da çarşaflı kadınlar görürsün sokakta. İkincisi, dünyada bir sömürge düzeni vardı. Doğrudan işgal vardı ve buna karşı savaştı İttihatçılar ve Müslümanlar, Osmanlılar. Bugün hem böyle bir doğrudan işgal yok. Asıl işgal hep o söylenen işte zihinlerin işgali. Kültürel asimilasyon, kültür emperyalizmi. Bütün videoların çoğunluğunda anlattığım şey bu. Ve buna karşı hiçbir mücadele yapılmıyor. Yani dış politikada büyük güçlerle mücadelede iktidar İttihatçı ama iş sekülerleşmeye geldiğinde Abdülhamitçi. Ne demek Abdülhamitçi? Sadece konuşuyor. Yani Abdülhamit de İttihat-ı İslam diyordu ama iş savaşmaya geldiğinde savaşmıyordu, taviz veriyordu. Şimdi burada da böyle. Sen sekülerleşmeye karşı savaşmıyorsun. Sadece konuşuyorsun. Ve altından sosyoloji, toplum, zemin kaymaya devam ediyor. Böyle bir durumda kalkıp Mehmet Uçum'u suçlamanın anlamı yok. Evet, Mehmet Uçum bugünkü Carl Schmittçi diktatörlüğün fikir babası, teorisyeni. Ama bu diktatörlüğün zeminini Erdoğan inşa etti. Erdoğan ne toplumu ne de devleti İslamileştirmek ya da bu ülkeyi İslam devleti yapmak için çalışmıyor. En azından biz görmüyoruz. Tam tersi, bizatihi Erdoğan'ın politikaları nedeniyle bugün seküler. Toplum 20 yıl önceden daha seküler. Doğum oranları Avrupa'nın bile gerisine düştü. Boşanma oranları evlilik oranlarına geçti. Bundan şikayet ediyor Cumhurbaşkanı ama bunu değiştirmek için doğru düzgün hiçbir şey yapmıyor. Yani dış politikada yaptığı o somut ve cesur hamleleri biz burada görmüyoruz. İnşallah ileride bu değişir. Ama değişmediği müddetçe burada Mehmet Uçum'a kızmanın anlamı olmayacak. Çünkü halkın nomosu, kültürü değişti. Halkın yaşam tarzı değişti. Hep İsmet Özel'in eleştirdiği şey. Yani halkın yaşam tarzı değişti. Evet, sen silahlar yapıyorsun. Güzel silahlar yapıyorsun. Ama halk Müslümanlığını, dinini, kimliğini kaybediyor. Yani burada bir savaş kazanırken buradaki esas savaşı kaybediyorsun. Hani işte savaş düşmana benzeyince kaybedilir. Sürekli retorik olarak tekrar ettiğim şeyler. Yaşadığımız şey bu aslında. Ve Mehmet Uçum bize bunu söylüyor. Diyor ki ya ortalama bir Türk, ortalama bir Türkiye vatandaşının Cumhuriyet devrimleriyle bir sorunu yok. 100 yıl önce vardı. Yani Kemalist devrimler halka karşı gerçekleştirildi. Ama 100 yılın sonunda bu devrimler içselleştirilmiş durumda. Hatta yani 1930'lardan bile çok daha, onların bile hayal edemeyeceği kadar sekülerleşmiş durumda toplum. Şimdi bunun üzerine inşa edilecek bir diktatörlük, yani halkın birliği, halkın milli birliği, ulusal birliği üzerine inşa edecek bir diktatörlük Enver Paşa'nınki gibi bir İslam hilafeti olamaz. Çünkü halkın vasatı Müslüman değil. Halkın vasatı şeriattan daha çok Kemalist devrimlere yakın. Yani şeriatın medeni hukukunu getirdiğinde ilk AK Partili siyasetçilerin, kanaat önderlerinin eşleri kabul etmeyecektir. Anlatabiliyor muyum? Başka şeriatla ilgili yasaları getirdiğinde ilk AK Partililer kabul etmeyecektir. Yani halkın nomosu, halkın kültürü değişti. Ve biz buna karşı hiçbir şey yapmıyoruz. Benim sürekli tekrar ettiğim şey bu. Evet, bir tarafta başarılar var ama diğer tarafta büyük bir başarısızlık var. Mehmet Uçum'a baktığınızda aslında bu başarısızlığı görmeniz lazım. Ama siz hala sanki devlette bir sorun varmış. İşte MHP ile ittifak yaptı. Bülent Arınç diyor ki bu adamın burada ne işi var? Yani şu an devlette olmayı Mehmet Uçum Bülent Arınç'tan daha fazla hak ediyor. Yani Bülent Arınç da İslamcı değil bu arada. O liberal. Onun zaten bugünün konjektüründe yeri yok.
Ama Mehmet Uçum'un söyledikleri ortalama bir insanından farksız. Yani Türkiye'de yaşayanların ortalama birinden farksız. Diyor ki hala niye Kemalizmle uğraşıyorsunuz? Zaten Kemalist devrimler halk tarafından içselleştirildi. Doğru, içselleştirildi. Ya bugün Türkiye şeriatla mı yönetiliyor? Yok. Peki bugün şeriatı getirebilir mi AK Parti? Getiremez. Neden getiremez peki? Ordudan korktuğu için mi? Türk Silahlı? Hayır, halktan korktuğu için. Uygulayamayacağı için. Hatta muhtemelen kendisi de istemediği için. Tamam, burada Cumhuriyet devrimleri içselleştirilmiş demektir. Ben bunun değişmesi gerektiğini söylüyorum. Toplumun ve devletin İslamileştirilmesi gerektiğini, şeriatın yeniden geri getirilmesi gerektiğini, bir İslam devletinin ikame edilmesi gerektiğini söylüyorum. Ama buna yönelik hiçbir politika yok. Hal böyle olduğunda da siz Mehmet Uçum'u suçlamanızın bir anlamı kalmıyor. Mehmet Uçum uç bir isim değil. Evet, bugünkü Carl Schmittçi diktatörlüğün teorisyeni ve bugünün Carl Schmittçi diktatörlüğü, bugünün Schmittçi diktatörlük rejimi. Maalesef Enver Paşa'nın dönemindeki gibi İslam devleti ve İslam hilafeti şeklinde olmuyor, olmayacak. Devleti ve toplumu, ama önce toplumu değiştirmediğiniz müddetçe. Bunu ister devlet eliyle yapın, ister STK'larla, ister devlet ve sivil toplumun işbirliğiyle yapın. Ama bir şeyler yapmanız lazım. Nasıl savunma sanayi konusunda, dış politikada hamleler yaptıysanız. Ben hep söylüyorum, tüketim toplumu krizde. Tüketim toplumunun krizi seküler yaşamı da krize sokuyor. Ama bu krizi fırsata çeviremezseniz, fırsata çeviremediğiniz, lehinize kullanamadığınız her fırsat riske dönüşecektir sizin için. Eğer biz savunma sanayi konusunda, dış politikada, işte Libya'da, Suriye'de, Kafkasya'da Amerikan gücünün gerilemesini, düzenin çökmesini kendi lehimize kullanmayı başaramasaydık dış politikadaki bu başarılar da elde edilemeyecekti. Örneğin Mısır kullanamadı, Suudi Arabistan kullanamadı. Suudi Arabistan çok yanlış okudu mesela süreci. Gitti, o yüzden Esad'ı Arap Ligi'ne geri aldılar ve ellerinde patladı. Niye? O dünyanın liberalleşmeye devam edeceğini düşünüyordu. İslamcılığın gerilediğini düşünüyordu. Burada Türkiye doğru okudu. Şimdi tüketim toplumunun krizini de bir fırsat olarak görüp hamleler yapamazsanız, cesur, somut, sonuç alıcı hamleler yapamazsanız hem bu fırsatı değerlendiremezsiniz hem de sizin aleyhinize bu süreç işlemeye devam eder. Bu açıdan Mehmet Uçum karşımda en fazla referans yapanlardan biri. Hatta Rasim Ozan onun için çakma Schmittçi diyor. Bu kamuoyunda çok bilmez. Ben bilindiği için bu diktatörlük videosuna Mehmet Uçum'u eklemek istedim. Ve hep söylemeye çalıştığım şey, yani bugünün İttihatçılığında İttihadı İslamcı olmak yetmiyor. Bir kültür savaşı vermek lazım. Çünkü İttihatçıların İttihadı İslamcı, cihatçı politikalarını yürürlükten kaldırabilmek için Kemalizm bir kültür savaşı verdi. Ve bu sayede İttihatçıları bitirdi.
Biz eğer dış politikada İttihatçılığı canlandırıyorsak bu yetmeyecektir. Toplum ve devleti tekrar dönüştürmemiz gerekiyor. Aksi halde savaşı kaybederiz. Çünkü ne devlet İttihatçıların dönemindeki bir İslam devleti ne de toplum Müslüman bir toplum, Müslüman bir halk. Devlet de halk da sekülerleşti. Ve bugünün ulusal birlik hükümeti Enver Paşa'nın değil Mehmet Uçum'un zihniyetinde olacak. Ve biz kalkıp ya Mehmet Uçum gibi bir adamın Erdoğan'ın yanında ne işi var dersek kendimizi kandırırız. Yani çünkü Erdoğan şeriatı getirmek istiyor mu? Şeriatçı mı Erdoğan? Değil. Yani Erdoğan'ın Cumhuriyet devrimleriyle bir sorunu var mı mesela? Yok. Yani var olduğunu en azından ben göremiyorum. Buna yönelik bir uygulaması yok yani. Sonuç itibariyle bugün halkın, Türk halkının kültürü, nomosu, yaşam tarzı Cumhuriyet devrimleriyle çatışmıyor. Hatta onunla uyum içinde. Ve bu nomos, bu kültür etrafında örgütlenmiş bir savaş diktatörlüğü de Mehmet Uçum'un zihniyetine, yaşam tarzına, dünya görüşüne yakın. Biz bunu daha İslami bir hale, İslamcı bir hale getirmemiz için toplum ve devleti dönüştürmemiz lazım. Ama öncelikle de toplumu dönüştürmemiz, toplumdaki bu sekülerleşmeyi durdurmamız lazım. Aksi halde bugünün İttihatçılığı İslami, şerri değil, işte böyle biraz Müslümanlığın bir kimlik düzeyinde temsil edildiği ülkücülük noktasında kalacak. Burada da hani ülkücülük kazanmış olacak. İslamcılık değil ama biz burada kalmasını istemiyoruz. Biz Türkiye aslına dönecekse bir İslam devletine dönüşmek zorunda. Yani Türk milleti de ataları gibi Müslümanca bir yaşama dönmek zorunda. Yani bu yaşam tarzı içinde, bu alışkanlıklar içerisinde Müslümanız demenin bir anlamı yok. Uzun vadede sözde bile Müslümanlığı korumak mümkün olmayacaktır. Çünkü ya inandığınız gibi yaşarsınız ya da bir süre sonra yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. İnançlarınızı yaşam pratiklerine, alışkanlıklarına uydurmak zorunda kalırsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Selamünaleyküm.